Peki neden inanmadığınız ve yıkılmasını istediğiniz bu devletin organlarından birisi olan hukuku mesela beni dava etmek için kullanıyorsunuz? Ya da neden bu devletin erk makamı olan milletvekilliğini istismar ediyorsunuz? Neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile alakalı kurumları rahat bırakıp elinize bir silah alıp üstünden siyaset yaptığınız cesetler gibi dağa çıkmıyorsunuz? Kolay gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler. Kendisine de geçmiş olsun. Korona olmuş. Uzaktan iletmiş size soruyu.
E, e, şimdi soruyu soran e, yayıncı keşke ifade özgürlüğüne saygı gösterebilseydi. E, ben e, avukatım aracılığıyla kendisi hakkında da suç duyurusunda bulundum. Çünkü baştan sona hakaret dolu ifadelerle şahsıma yönelik beyanlarda bulundu. Mahkeme buna karar verecek. Ben ifade özgürlüğünden yanayım ama kimseye de hakaret etmem. Hakaret edildiği zaman da sessiz kalmam. Hiç de e, kimse karşımdakine de zarar vermem, mahkemeye koşarım. Yapacağım budur. Ve bahsedilen tartışma Aynur Doğan konseriyle ilgili olmuştu. Aynur Doğan konseri yasaklanmıştı. E, ve bu yasağı sahiplenmişti kendisi. Ben de az evvelden beri Kürtçe konusunda ne sıkıntı var, Kürtler ne yaşadı da sıkıntı var diye sorup duruyorsunuz ya. Aynur Doğan konseri Kocaeli'nde yasaklanmıştı arkadaşlar.
Aslında Aynur Doğan'ın Kürtçe şarkı söylemesi değil de Abdullah Öcalan'ın posterinin önünde şarkı söylemesi insanları sormuş oldu.
Yok. Şu çözüm süreci sırasında böyle bir şarkı söylemiş. Bu ayrı bir olay. Şu anda Derince Belediyesi organizasyonunda Kürtçe bir konser verecekti ve şarkıları da çok beğenilen şarkılar. İdeolojik şarkılar da değil. Çayırova Belediyesi'nde Don Quixote isimli Cervantes'in eseri Kürtçe olarak e, oynanacaktı. O da Derince Belediyesi'nden ilham alarak o da yasaklandı. Şimdi arkadaşlar Kürt meselesi nedir diye soruyorsunuz bana. İşte iki bin yirmi iki ve Kürtçe konserler yasaklanıyor. Daha nasıl Kürt sorunu olmasın?
Arkadaşlar bir saniye, biliyorum ne söyleyeceğinizi. Sanırım şuna tepki gösteriyorlar. Gerçekten bu ara A K P döneminde çok fazla festival, konser iptal ediliyor. Ama sanırım bu yanlış olan sistemin mağduriyetinde biz hariç, yani festivalleri iptal edilen Türkler hariç herkes kullanıyor. Sanırım onlara biraz tepki gösteriyorlar.
Bir gün bile kimseye hakaret etmedim ve kimseye de bir silah doğrultmadım. Sırf sözlerimle bu yasak yanlıştır dedim. Başka her konuda da böyle yaptım.